Değerli yoldaşlar, ben de hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Devrimci coşkusu yüksek bu etkinlikte olmak gerçekten güzel. Emeği geçen tüm arkadaşlara, tüm yoldaşlara teşekkür etmek istiyorum özel olarak. Ve on yıllık devrimci yürüyüşü bir kez daha selamlamak istiyorum. Bu on yıl öylesine söylenip geçilecek bir on yıl değil. Tek kelimeyle şöyle söyleyebiliriz. Faşizme karşı göğüs göğüse bir mücadelenin on yılı bu. Dolayısıyla hem bugüne hem de geleceğe bir mesaj da niteliği taşıyor. Bu anlamıyla Ulaşlardan Azizlere, Aynurlara, eylemlere bu mücadeleyi yaratan, bu tarihi yaratan tüm ölümsüzlerimizi de anarak başlamak istiyorum. İçinde bulunduğumuz süreç elbette ki çokça sohbeti, konuşmayı, sözü hak ediyor. Ama kısaca şunu söylemek istiyorum. Dünya büyük bir karanlığa mahkum edilmeye çalışılıyor. Ezilenler açlıkla, yoksullukla, katliam ve soykırımlarla susturulmaya, köleleştirilmeye çalışılıyor. Fakat bunun karşısında yine büyük insanlığın büyük direnişleriyle karşı karşıyayız. Aynı zamanda ayaklanmaların, isyanların da tarihini yaşıyoruz. Bu anlamda Devrimci Parti'de, devrimci örgütlenmede ısrar etmenin, ezilenleri böylesine ağır kapsamlı saldırılar karşısında örgütlü mücadeleye, devrim ve sosyalizme taşımanın mücadelesinin verilmiş olması elbette ki bizim açımızdan en kritik olandır. Devrimci Parti'nin onuncu yılını da bu perspektifle ele almak ve kutlamak gerektiğini düşünüyoruz. Evet, Devrimci Parti ile mücadelenin her alanında birlikteyiz. Rojava'dan Türkiye, Kürdistan'a faşizme ve sömürgeciliğe karşı omuz omuza ve yan yana yürüyoruz. Bu on yılı bu perspektifle kutluyoruz. Yine Birleşik Partimiz DEM Parti'de kurucu bileşenler olarak halkların eşitliği ve kardeşliği, özgürlüğü mücadelesinde yan yanayız. Şovenizme karşı enternasyonal devrimciliğin inşa edilmesi perspektifinde yan yanayız. Bu on yılı buradan da kutluyoruz. Yine tüm dünyada İşçi sınıf ve ezilenlerin internasyonel mücadelesi, yine bu mücadelede beraberiz, yan yanayız. Bu perspektifle de kutluyoruz. Ve sonuç olarak bu mücadelede biz bir dostumuzu değil, faşizme karşı ezilenlerin cepheleştirilmesi siyasetinde bir yoldaşımızın, yoldaş grubumuzun, partimizin on yılını kutluyoruz. Herkese kutlu olsun, tüm yoldaşlarımıza kutlu olsun ve bundan sonra da birleşik mücadelemizde faşizme karşı devrim ve sosyalizm mücadelesinde yan yana olacağımızı, omuz omuz olacağımızı bir kez daha belirterek hepinizi tekraren selamlarımı sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.